Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Barbie'nin bir günlük rutinini göstereceğiz. Hadi başlayalım. Ah, sabah olmuş. Artık kalkıp bir kahvaltı yapayım ama ondan önce elimi yüzümü yıkayayım. Şimdi ise kahvaltı yapma vakti.
Created with free version for non-commercial use.
Evet arkadaşlar, şimdi yemek yapacağım. Tost lazım. Hemen tostumuzu alalım. Evet, alalım şöyle hemen. Evet, tost yapabilirim şimdi. Tost ekmeklerimi koydum. Şimdi çalıştıralım. Evet, şimdi ise çay yapma vakti. Hemen şurada çayım var. Hemen ısıtalım. Arkadaşlar, siz ocağı açarken dikkatli olun. Tamam mı? Tamam. Şimdi tostum şey olana kadar ben de en iyisi gidip bir üstümü değiştireyim. Evet, üstümü giyinip geldim. Nasıl olmuşum? Ben çok beğendim. Tostum bakalım olmuş mu? Evet, olmuş tostum. Tostumu hemen şurada yiyebilirim. Çayım olmuş mu? Çayım da olmuş. Çayımı alayım şöyle. Koyalım. Ay. Şöyle. Heh. Şimdi ben fincanımı getireyim arkadaşlar. Fincanımı getireyim. Fincanımı da getireyim. Hemen yemeğime başlayayım. Ondan sonra da gidip güzel şeyler alacak. Okula gideceğiz. Sonra farklı şeyler de yapacağız. Neyse. Hadi devam edelim. Arkadaşlar, kahve fincanımı bulamadım ama bu çay bardağını buldum. Artık katıp içebilirim. Hemen şöyle katayım ben arkadaşlar. Birazcık kamerayı tutarken azıcık zorlanıyorum. Hemen katıp geleyim. Arkadaşlar, kattım. Artık içebilirim. Şöyle. Çok güzel olmuş tostumdan diyeyim. Neyse. Artık okula gitme vakti. Hemen çantamı hazırlayayım, gidelim. Arkadaşlar, ben birinci sınıfları okutuyorum. O yüzden ben şimdi çantamı hazırladım arkadaşlar. Bugün çocukları test yapacağım. Şimdi çantamı da aldım, gidebiliriz. Ay arkadaşlar, hemen gidelim. Çok heyecanlıyım. Çünkü bugün çocuklara test yapacağım. Acaba kaç alacaklar? Hemen gideyim en iyisi. Evet çocuklar, bugünkü dersimiz matematik. Bu ders yani ikinci dersimizde matematik işleyeceğiz. Yani matematik sınavı. Evet arkadaşlar, herkes şey yaptığına göre hazırsa hemen şey yapayım. Kitaplarınızı açın 23. sayfasını. Diğer ders matematik işleyeceğiz. Matematik kitabımızın 23. sayfasını açalım.
Tamam öğretmenim. Çocuklar, o zaman hadi başlayalım. Arkadaş. Merhaba, siz kimsiniz?
Benim adım Lol Bebek. Ay düştüm.
Ha, siz yeni öğrencisiniz değil mi?
Evet.
Hadi ben size bir sıra getireyim hemen. Şöyle. Tamam, gelebilirsiniz. Getirdim.
Ay düştüm.
Tamam, sorun yok. Öyle oturun. Bizim de diğer dersimiz zaten matematik yazılısı. Yani sınavı. Siz hangi konudasınız?
Biz 5. konudayız.
Ha, siz yeni geldiğiniz için oradasınız. Biz de 5. konudayız. 5. konudan sınav yapacağız.
Benim eski öğretmenim bana çok kötü davranıyor.
Eski arkadaşınız mı?
Evet.
Siz de onu nazikçe uyardınız değil mi?
Uyarmadık. Ben artık onunla konuşmuyorum. Uyardım.
Tamam. Neyse, olsun. Böyle anlaşmazlıklar olabilir. Biz de hemen o zaman dersimize başlayalım. Kitabınızı yarın vereceğiz. Siz şimdilik arkadaşınızda şey yapın. Şimdi çocuklar 25. sayfayı açıyoruz ve orada bir şey görüyoruz. Evet. Ne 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 ne. Arkadaşlar zil çaldı. Şimdilik teneffüse çıkın. Bu dersten sonra bildiğiniz gibi şey yapacağız, yazılı yapacağız. Yeni gelen arkadaşımıza da söyledik zaten. Siz şimdilik çalışın. Ben hemen yazılıları şey yapayım. Hadi siz teneffüse çıkabilirsiniz. Tamam öğretmenim. Ben de en iyisi yazılıları çıkartayım. Hemen yazılıları şöyle çıkartayım. Şöyle. 4 tane. He, ama bir tane daha lazım. Hemen kopyalama makinesiyle, yani yazıcıyla hemen çoğaltayım ben bunları. Yani yazıcımız şurada zaten, hemen çoğaltırım. Hemen kopyalattım. Şimdi hemen şey yapabiliriz. Sınava başlayabiliriz ama ilk önce teneffüs biraz. Biraz bekleyelim o zaman. Ben de o sırada zaten hangi şeyleri işleyeceğimize bakayım. Ne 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 Evet, zilimiz de çaldı. Artık herkes geldi değil mi? Evet öğretmenim.
Evet öğretmenim.
Lol bebekciğim, suluğunu kaldırsan şey olur. Çünkü sınavda sulukla şey yapmıyoruz. Sen hemen çıkar onu. Seni bekleriz.
Tamam. Şurada kalabilir miyim?
Tamam. Çocuklar bana kitaplarınızı verin.
Ay ben de zaten.
Tamam öğretmenim, getiriyoruz.
Öğretmenim ben kitapları getirdim.
Tamam, ver bakalım. Şöyle koyayım. Tamam, hadi yerine geçsen de yazılımıza başlayalım.
Tamam ama ben nasıl oturacağım? İkide bir düşüyorum ben.
Olsun olsun, hadi.
Şöyle durayım.
Hadi başlıyoruz. Kim yazılıları dağıtmak ister? Ben, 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 ben. Polly Pocket'cığım sen ya da yok. Sen gelebilirsin. Tamam öğretmenim. Ben yazılıları alayım. Bu lol bebeği. Bu sana. Burada da biraz düşmüş. Evet şöyle. Bu da bana. Bitti. Ay burası birazcık dağılmış. Şöyle yapayım. Hı. Çocuklar hadi yazılılarınıza başlayabilirsiniz. Tamam öğretmenim. Şöyle geçeyim ben de. Hı. Acaba bunun cevabı kaçtı ya? Bu konuları hatırlıyordum ama biraz unutmuş gibiyim. Sanırım şuydu. Tamam. Şimdi oldu. Şimdi hatırladım. Of. Hangisiydi? 5 miydi yoksa 6 mıydı? 3 artı 5. 8 miydi yoksa 10 muydu? Sanırım 10'du. Ama yo hayır, 8 de hemen sileyim. 8 de herhalde ya. 8 olması lazım. Of, bu cevap çok zor bir şeymiş. Bu yoksa 8 mi yoksa 5 mi? Çünkü 3 artı 2 5 olması gerekiyordu. 5'i işaretleyelim, belki doğrudur. Of, ben bu konulara hiç çalışmadım. O yüzden bir şeyler bulayım. Ne diyor? 8 artı 8. 15'tir herhalde. 15'i işaretleyeyim.
Aa, bu konular çok iyiymiş. Ben teneffüste ne güzel ders çalıştım. Onlar da çalışmadılar. LOL bebeği bilmiyorum ama ben çok çalıştım. Neyse ben de bulayım. Ne diyor? 8 artı 8. Tabii ki 16. <laughs> Başka ne varmış? 2 artı 3. 5. Çok kolay. 6 artı 6. 12. Çok çok kolay. Ah, sonunda bitti. Öğretmenine teslim edebilirim artık kağıdımı. Hemen bakayım kağıdına ben de senin. Doğru, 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 doğru. Doğru, doğru, doğru. Şu da doğru. 12. soru da doğru. Bu da doğruysa doğru oluyor. Tamam, o zaman hepsi doğru. Sefi 100 aldın. Yaşasın, 100 aldım, yaşasın. Şöyle kağıdını koyuyorum. Ben size göstereceğim. LOL bebekciğim sen de bitirdin mi? Bitirdim öğretmenim. Getiriyorum. Hem bakayım ben de. Doğru, yanlış, doğru, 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 yanlış, yanlış, doğru. LOL bebekciğim 95 aldın. Ya neyse tamam olsun. Olsun öğretmenim, sağlık olsun. Sıra Polly Pocket'ta. Polly Pocket'cığım sen de getir. Tamam öğretmenim. Doğru, yanlış, doğru, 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 doğru. LOL bebek, ay Polly Pocket'cığım 98 aldın. Aa, çok güzel. En azından 70'in altında almadım. Çünkü 70'in altında alınca çok kötü oluyor. Yani hiç hoşuma gitmiyor. Neyse. Oturayım ben de yerime. Ben de bitirdim öğretmenim. Ben de getiriyorum. Tamam, hemen bakayım. Yanlış, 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 doğru, doğru, doğru. Kedi kadıncım 76 aldın. Ne, 76 mı? Oo, biraz kötüymüş. Batman'cim sen de getir. Tamam öğretmenim. Batman'cim yanlış, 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 doğru, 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 doğru. Batman'cim sen de 85 aldın. Ya keşke 90'ın üstünde alsaymışım ya da 90. Of, olamaz. Çok çalışmam gerekecek. Neyse çocuklar, sınavımız böyleydi. Şimdi artık evlerinize gitmeden önce İstiklal Marşımızı da okuyalım dışarı çıkıp.
Sonra hemen evlerinize dağılabilirsiniz. Tamam öğretmenim. İstiklal Marşı okunduktan sonra. Çocuklar, artık evlerinize dağılabilirsiniz. Tamam. Yuppi.
Yuhu. Yupi, yupi. <laughs> Kolayca götürebilirim.
Evet, artık evime gidebilirim ben de. Aslında evden önce eve alınacaklar vardı. Gidip onları da alayım en iyisi. Hemen gidelim markete.
Ding dong.
La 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 la, trafik ışıklarına uyarım. Aa, kırmızı yandı. Hemen durayım. Yayalar için kırmızı yandı. Sarı ışık hazırlan. Yeşil geç. Geçebilirim. La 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 la. Markete geldim. Ne çok ürün varmış. Evet, alışveriş merkezi de güzel bir şey yapacağım. Hemen alışveriş arabası seçeyim. Şimdi bakalım hangi ürünler var. Evde benim tabağım biraz kırıldı. Az biraz tabağım kaldı. O yüzden şuradan tabak alabilirim. Şimdi bakalım başka daha neler var. Aa, LOL bebeğin suluğu var. Onda da görmüştüm. O var. Başka ne olabilir? Şurada ama yok. Onu almak istemiyorum. Sanırım bu kadardı. Bir de meyve reyonuna bakalım. Meyvelere bakalım. Meyve reyonuna da geldik. Şimdi artık gidebilirim. Başka neler varmış? Aa, limon. Aa, bir de bu da nedir arkadaşlar? Herhalde kara karpuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kara karpuz herhalde. Ama ben kara karpuz almak istemiyorum. Çünkü bu bir istek arkadaşlar. İhtiyacım olan limonu alacağım. Çünkü limonun da evde sadece 2 tane kaldı. Ve o 2 tane de yarısı kaldı. Yani onların ikisinde yarısı, yani tam bir tane kaldı diyebiliriz. Aa, tencere. Aa arkadaşlar, bu fincan benim fincanımın aynısı ve arkadaşlar bunu da alıyorum. Benim fincanım kırılmıştı arkadaşlar. Şimdi hatırladım. Neyse, artık kasaya gidip bir ödemeyi yapalım. Ben sonunda kasaya geldik. Merhabalar, buyurun efendim, ne olmuştu? Ben buradaki aldığım ürünleri şey yapacaktım da, geçirecektim de. Tamam, hemen. Burada bir limon var, tamam. Dedet. Det. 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 Toplam ödeme tutarınız 25 lira. Tamam, buyurun, alın lütfen.
Tamam, gidebilirsiniz. Şurada poşetlerimizden var. Bunlara doldurabilirsiniz. Tamam. Ben doldurayım şöyle.
Oğlum oğlum bir sürü var. İki tane kaldı.
Yok, ben almayayım. Ben sadece bunları alacağım. Şu limonu da alayım gideyim. İyi günler. İyi günler efendim.
İyi günler.
Oh, sonunda eve geldim. Evet. Ocağıma arkadaşlar az önce ben yemeğimi koydum. Şimdi arkadaşlar dolabı arkadaşlar bu arada ne yemeği yapacağım diye sorarsanız arkadaşlar ben çorba yapmayı, hatta yok çorba değil de şeyde pilav yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Pilav yemeğini gerçekten çok severim. İşte tabağım da burada. Yeni aldığım tabak. Fincanım da burada. Artık başlayabiliriz. Acaba ama arkadaşlar bu yemeğim pişsin. Ama ben mutfaktan ayrılmayayım. Çünkü yemeğim olursa hemen şey yaparım. Hemen şöyle çocuklara ödev atayım arkadaşlar. Çünkü hemen alayım telefonumu şuradan. Hemen. Çocuklar, bugünkü ödeviniz kitaptan 58 59 yapın lütfen. Ve aldığımız kitaptan 8. kitap okunacak. Yarın diyorum. Pazartesi sınavımız var. Evet arkadaşlar. Attım hemen yemeği. Ah, yemeğimiz de oldu zaten. Kalkayım ayağa. Evet, şöyle hemen. Hemen tabağa doldurayım. Yum, yum, yum. Çok güzel olmuş. Çok beğendim ben kendi yaptığım yemeği arkadaşlar. Çok severim zaten yemek yapmayı. Neyse, ben de en iyisi gideyim bir biraz film izleyeyim. Zaten çok yoruldum. Sınavda çok bayağı hazırladım. Biraz yoruldum. En iyisi birazcık film izlemek ama bilgisayardan açacağım ve arkadaşlar neydi? Arkadaşlar bilgisayardan izleyeceğim ve çok uzaktan izleyeceğim. Yani çok da değil de normal boyuttan izleyeceğim. Çünkü arkadaşlar çok fazla yakından izlersek gözlerimizin bozulma ihtimali var. Bu yüzden yapacağız. Neyse arkadaşlar, ben de geceliğimi hemen giyineyim. Geleyim. Ondan sonra da film açarım, izlerim.
Evet, giyindim. Artık bilgisayarımı açıp izleyebilirim. Hemen burada bilgisayarım. Arkadaşlar dizlerimizin üzerine koymamamız gerekiyormuş. Ben de bugün videoda öğrendim. Ben şöyle. Zehliş Leyliş YouTube kanalı izle. Arkadaşlar bayılıyorum bu kanala. Ben izleyeyim şuradan. Evet, bu bebek. Hey diyor. <laughs> Ya bayılıyorum bu kanalı, çok güzel. Ve çok eğlenceliler. Aa, saat da 9 olmuş. Bir saattir izliyorum. Çok fazla izlememek gerekiyor. O yüzden kapatalım. Saat 9 olduğuna göre artık biz de yatabiliriz. Ama ondan önce kitap sınavı yapacağım arkadaşlar. O yüzden hemen şuradan okulda kopyalatırım. Hemen şöyle yapayım. Çocuğun babaannesinin teyzesi kimdi adını yazınız. Çocuk şekeri sever miymiş? Çocuk o gün hangi oyunu oynadı? Arkadaşlarının isimlerini yazınız. Tamam arkadaşlar, sanırım bu kadar şey yeter, soru yeter. Zaten çok yoruluyor çocuklar. Birkaç soru daha ekleyelim. Çocuğun çağırırken kullandıkları ve çocuğun sevdiği isim neydi? Çocuk kaç yaşındadır? Tamam, bu kadar yeter herhalde. Bir de şey yapayım. Bir de gülen yüz koyayım. Tamam. Çok güzel oldu. En sona da gülen yüz oldu. Koydum. Çok güzel oldu. Şimdi alalım bunu buradan. Şimdi hemen şey yapayım arkadaşlar. Ne yapacaktım ya ben? Uyuyacak mıydım? Evet, uyuyacaktım. Hemen arkadaşlar hemen şey yapayım. Ne diyecektim? Hatırladım. Hemen sütümü içeyim. Hemen gideyim. Arkadaşlar sütümü doldurdum ben az önce. Şimdi güzel fincanımı yine aldım. Hemen içeyim. Bu kadar yeter arkadaşlar. Çok da şey yapmayacağım. İçmedim. Hemen yatağıma gideyim. Hemen örtümü üzerime çekeyim. İyi geceler bana. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.